Sevgili izleyiciler, Ankara'dayız. Ankara Millet Bahçesi'nde
Fotoğraf çekiyor musunuz ya? Benim kızım.
şu anda Tam Bana Göre isimli bir festival düzenleniyor.
Fotoğraf çekin.
Türkiye'nin 81 ilinden 150 belediye burada stand açmış durumda. Bu standlarda şehirlerin kendine has dokuları, el sanatları, yöresel mimarileri, yemekleri, turizmle ilgili potansiyel malzemeleri, doğal yerleri, tarihi yerleri, turistik yerleri bu standlarda 150 belediye tarafından sergileniyor. Türkiye'de ilk defa böyle bir organizasyon yapılıyor. 450 metre uzunluğunda bir çadıra Ankara Millet Bahçesi'nde bu organizasyon yapıldı. 450 metre uzunluğundaki bu dev çadırda Türkiye'nin büyükşehir, il ve ilçe belediyelerinden seçilen belediyeler stand açma fırsatı buldu. Trabzon'da bu organizasyona iki belediye ile katıldı. Akçaabat Belediyesi Orta Mahalle mimarisiyle bu standıyla girecek belediyeler arasında seçildi. Büyükşehir Belediyesi de yine hazırladığı standla buradaki Tam Bana Göre festivaline katılma şansı buldular. Biz de Ankara'daki bu festivale katılarak hem Akçaabat Belediyesi'ni hem Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ni hem de festival alanından sizlere görüntüler aktarmak istedik. Görüyorsunuz, çok renkli bir ortam. Bir tarafta işte kanolar var, bir tarafta ayak bilardosu var, bir tarafta davul zurna var, bir tarafta Trabzonspor var. Biraz sonra Büyükşehir'in standında göreceksiniz. Bir tarafta Palandöken var. Yani tüm renkleriyle Türkiye'nin tanıtıldığı güzel bir organizasyon olmuş. Bütün belediyeler burada standlarını, bütün dediğim seçilmiş 150 belediye standlarında kendi marifetlerini, kendi ilçelerini, kendi güzelliklerini sergileme fırsatı buluyorlar. Biraz önce Akçaabat Halk Oyunları ekibinin gösterisini izlediniz.
Bir hareketlilik var. Tabii sürekli gelen gidenler oluyor Ankara olduğu için. Bakanlar, bürokratlar, genel müdürler, parti yöneticileri genel merkezden sık sık bu festivali ziyaret ediyorlar. Bakanlar da zaman zaman gelip buradaki standları gezerek belediye yetkilileriyle selamlaşıyorlar, vatandaşla kucaklaşıyorlar. Akçaabat Belediyesi ve Trabzon Büyükşehir Belediyesi 150 belediye arasında yer alıyor Trabzon'dan. Sadece iki belediye var. Bunu nasıl seçtiler diye merak ettik, sorduk. Belediyelerin sosyal medya sayfalarında ve geçtikleri haber bültenlerindeki spor, sanat ve kültürel etkinlik yoğunluğuna göre bu festivale katılacak belediyelerin seçildiği, Türkiye genelinde doğasıyla, sporuyla, sanatıyla, kültürüyle en fazla öne çıkan illerden, o illerde en çok kültürel ve sanatsal faaliyet yapan belediyeler seçildi. Bu belediyelerden bir tanesi de Akçaabat Belediyesi. Akçaabat Belediyesi'nin standındayız. Akçaabat Belediye Başkanımız Osman Nuri Ekim. Tamam. Osman Nuri Ekim ayağının tozuyla birazcık şuraya geçelim. LED ekran siyah yapıyor başkanım, buyurun.
Gel bakalım. Ne haber?
Nasıl?
İyiyim, sağ olun.
Canlı yayındayız başkanım.
Öyle mi? Ya, güzel o zaman.
Biz anlatıyorduk. Biraz da sizden dinleyelim. Yani 150 stand var dediler.
Evet, 150 tane.
Niye Akçaabat özellikle Trabzon'dan 18 ilçe?
Şöyle, burada nüfus oranı da dikkate alınarak yapılmış bir etkinlik bu. 150 tane belediyemiz var burada. Bu belediyelerin sosyal medyalarını da inceleyerek karar verilen bir husus. Bu standlarda hem biz yöresel olarak kültürümüzü anlatırken, belediyemizin ne yaptığını anlatırken veya o bölgede nelerle meşgul olduğumuzu anlatırken diğer tarafta da sporla ilgili bir etkinliğimiz var. Biz dışarıda bir küçük saha içerisinde ayak tenisi turnuvası düzenliyoruz.
Evet.
Yurt genelindeki belediyeler yine aynı şekilde bu turnuvaya katılıyor. Bu şekilde bir planlama var burada. İsmine de Tam Bana Göre Festival adında gençlerin burada daha çok işte Akçaabat'ın nesi var? Folkloru var. Horonu anlatıyoruz onlara. Yiyecek anlamında neleri var? Bunları anlatıyoruz onlara. Ve şehrimizi bir şekilde tanıtma fırsatı buluyoruz burada. Bir şekilde de gençlerin daha aktif olarak sporla ilgilenmesi adına da Ankara Millet Bahçesi içerisinde bize verilen alan içerisinde bu spor faaliyetini gerçekleştiriyoruz.
Başkanım, herkes Akçaabat köftesini soruyor. Niye yok diye.
Şöyle, imkan olsa burada yapabiliriz onu ama kapalı bir alan içerisindeyiz. Çok imkanlar kısıtlı. Artık Akçaabat köftesini yerinde tatmaları gerekiyor. Herkesi oraya davet ediyoruz ve evet, biz anlatalım, gelip yesinler.
Anladım. Biz anlatalım, gelip yesin. Başkanım, birkaç görüşme yaptık. Böyle sizin geçtiğiniz haberlerde ve sosyal medya paylaşımlarınızdaki kültürel, sanatsal ve spor etkinliklerinin çoğunluğundan sizi seçmişler. Şimdi belediyecilikte herkes suyu yolu yaptın mı kazandın der seçimi. Ama siz farklı gidiyorsunuz. Bunun nedeni ne ve bugüne kadar neler yaptık bu alanda da ön plana çıktı?
Aslında sosyal, kültürel ve spor faaliyetlerini yürütürken diğerlerini de aksatmıyoruz. Onları da yapıyoruz. Bunun da altına çizelim burada. Bize
Şöyle onlar rutin olarak görüyorsunuz biraz.
tabii yani zaten onlar bizim asli görevlerimiz.
Belediyecilik yapılması gerek.
Yolu yapmak, çöpü toplamak. Ama bunun yanında yapacağımız sosyal kültürel faaliyetlerle beraber hem gencimizi alıp bir noktadan bir yere taşıyacağız ve kültürümüzü onlara aktaracağız. Ayrıca ihtiyaçlıyı belirleyip ona yardım edeceğiz. Diğer taraftan çocuk yaştan belli bir yaşa kadar çocuğu alıp sporcu olarak yetiştirme noktasında biz de bir katkı sunmaya çalışıyoruz belediye olarak. Bunları ilgili müdürlüklerimiz faal bir şekilde gayret gösteriyor. Burada müdürlerime de teşekkür ediyorum. Bunun da altına çizmek gerekir.
Yani ekip sizden bir şey beklemiyor, üretiyor, siz onaylıyorsunuz. Sizin de zaten özellikle spor etkinliklerine çok katılıyorsunuz siz de.
Yani tabii biz de şöyle bir durum var. Üretmeleri için onlara bir yol gösterdik en başında. Ve o yol doğrultusunda artık üretiyorlar sürekli. Müdürlükler kendileri bir küçük fabrika gibiler ve bir şey ortaya koyup ay sonu onları raporluyorlar.
Evet.
Ve bunlar çıkıyor ortaya. Daha da çeşitlenmeli. Burada şu fırsat da bulmuş oluyoruz. Burada 150 tane belediye var. Bu belediyelerin standlarında ne var? Eksiğimiz ne? Fazlamız ne? Bunları da karşılaştırma fırsatı buluyoruz. Bizim arkadaşlar bunu burada gerçekleştirmiş oluyorlar.
Başkanım, dekorasyon özel herhalde seçilmede önemli bir faktör.
Tabii, tabii.
Nereden esinlendik? Niye böyle?
Şöyle, Tarihi Orta Mahalle.
Evet.
Burada onu da tanıtmak istiyoruz.
Evet.
Ne olduğunu aktarmak istiyoruz gençlere, buraya ziyarete gelenlere. Orta Mahalle, orada bir kültür var, bir yaşanmışlık var. Bunu geleceğe aktarmak gerekiyor. Burası önemli. Bu standımızla oradaki evlere benzeterek oradaki Durumu buraya taşımış olduk.
Peki orta mahallede bir yol çalışması var. Biraz tartışılmıştı. Asfalt yol geliyor ama orta mahalleye ulaşım noktasında da herkesin şikayeti var.
Evet. Evet, doğru.
Yani dar sokaklardan, dik rampalardan.
Evet.
Bu yol çalışmasında durum nedir? Bir de orta mahalleye baktığınızda sırıtan binalar var. Kamulaştırılmasıyla ilgili siz çalışmalar yapıyordunuz. Ne durumda yani orta mahalle istediğiniz gibi ne zaman olacak?
Yavaş yavaş ilerliyoruz orada. Yolla ilgili süreç karayolları tarafından ilerliyor. Sağ olsunlar bu yıl asfaltlarını yaptılar. Sadece kavşak düzenlemeleri kaldı. Bizim de cephe düzenlemelerimiz var orta mahalle içerisinde. 17 tane tescilli yapıda şu anda bitme aşamasındayız.
Evet.
Silüette bir değişiklik görebilirsiniz. İki tane fotoğrafı yan yana koyduğunuzda silüet artık farklı.
Evet.
Daha düzgün cephelerle beraber o bölgedeki evler daha belirgin olarak ortaya çıktılar. Bunun ikinci etapı da var. O etap yukarıda kiliseye kadar, müzeye dönüştürdüğümüz kiliseye kadar sürecek. Bu da bu önümüzdeki yıl içerisinde yapacağız. Etap etap orta mahallenin silüetini yenilerken diğer taraftan oradaki mahallenin içerisindeki ulaşımı organize edeceğimiz de bir altyapı hazırlıyoruz. Özellikle oraya gelen turistlerin mahalle içerisinde gezintisini sağlayacağı yürüyüş yolları yaparken yürümeyip de araçla gitmek isteyen de elektrikli araçlar koyma fikrimiz var. İstasyonlar oluşturup en yukarı kadar çıkartıp sonra aşağı kadar indirmeye niyetimiz var. Böyle bir düzenlememiz var o bölgede. Orta mahalle daha da güzel olacak inşallah daha ilerleyen yıllarda.
Anladım. Peki Akçaabat'a ulaşmak, Akçaabat'tan merkeze ulaşmak son dönemlerde trafik noktasında sıkıntı oldu. Biz dün Ulaştırma Bakanımızla, Genel Müdürümüzle de görüştük.
Evet.
Özellikle Güney Çevre Yolu'nu çok önemsiyorlar.
Evet.
Bir haber geldi Akçaabat'tan başladı diye.
Evet.
Siz Akçaabat'ın gelecek yıldaki ulaşım sorunun çözümünün Güney Çevre Yolu olduğunu mu düşünüyorsunuz ya da tek yani farklı çözüm alternatifler düşünüyor musunuz?
Biz geçmişten beri güneyden geçen yolun başlanması gerektiğini söylüyoruz ve bununla ilgili de sağ olsun Ulaştırma Bakanımız, Genel Müdürümüz bize desteğini verdiler ve şu anda projesi hazırlanıyor.
Evet.
Belli bir aşamaya geldi. İnşallah önümüzdeki yıllar içerisinde de ihale edip belli bir kısmı tünel, belli bir kısmı da viyadüklerle geçilip Akçaabat'ın şehir içine girmeyen trafiği, %40'lık bir trafik var, güneyden geçip gidecek. Şehrin içerisinde özellikle Pulathane Bulvarı'nda da şu anda mahkemeleri devam eden, kamulaştırma mahkemeleri devam eden kavşak düzenlemeleri var. Bunlarla ilgili mahkemeleri biz süreçlerini takip ediyoruz. Ve Bunların bir an evvel sonuçlanmasını istiyoruz. Sonuçlandıktan sonra da ihalesi zaten var. Yapılıp devam ediyor. Bu yıl içerisinde farkında mısınız bilmiyorum. Yaylacık, Kireçhane, Kireçhane, Harmancık, Harmancık, Yeni Mahalle arasındaki kısımlar asfaltlandı. Arkadan bir geçiş var artık. Tabii kavşaklarda problemler yaşıyoruz. Bu kamulaştırmalar tamamlandıktan sonra onlar da rahatlayacak. Şehrin içerisinden Düzköy'e seyahat etmek isteyen birisi ve bizim Mezarlık Camisi'nden yukarı Harmancık'a, Harmancık'tan da Düzköy'e doğru bu yol üzerinden veyahut da diğer tarafa, Yeni Mahalle tarafına gitmek isterse de diğer taraftaki kavşaktan, Çolaklı Kavşağı'ndan Yeni Mahalle tarafına, Yaylacık istikametinden Yaylacık'tan çıktığında Kireçhane bölgesinden, Kireçhane Viyadüğü'nden yine Düzköy'e veya Trabzon'a ulaşabileceği bir şehir aksı oluşturmuş oluyoruz. Bu da yavaş yavaş ilerliyor.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Burada yer aldığınız için de ayrıca tebrik ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.